Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Ee, şimdi YouTube kanalıma çok video atmıyordum. Dedim ki artık ee, bana abonelerim ee, bu aynı videoları izleyince sıkılacak. Bu da benim bir izlenmem oldu. Ben bunun konusunda böyle bir şey yaptım. Minecraft videosu yapacağım. E, ama bunu bir seri haline dönüştürmem için abi arkadaşlar bu videoya on like gelirse on like gelirse yeni bir tane bölüm yarın gelebilir. Yani yeni bir bölümü gelebilir. Arkadaşlar güzel bir arazide doğdum. Muhteşem bir arazide doğdum. İyi bir arazide yani. Ben şimdi bunu, bunları bir alayım abi. Şunları bir kırayım. Şunu bir kıracağım. İçine uğraşamam. Tabii sandığı da alacağım için ben böyleyim abi. Ee, aa dur bir dakika. Ben şunu bir şöyle alayım. Şu bazı gereksiz eşyaları şöyle koyayım. Sandık sonra bunları böyle koyayım ben. Şöyle yap. Şunları bir düzenle. Ay eşek. Neyse. Şu ne güzelmiş ya. Şu çok güzel. <clears throat> Bir gidelim. Tamam, Minecraft Pro'su olduğum için Minecraft'ı çok oynayan bir şey. Burada arı yok ha. Burada arıyorsa salaklığı buradadır böyle. Uf. Amca diyeceğim de bunlar olmamış amca. Aa olmuş. Biraz olmuş ama ekmek yapmaya değer. Hepsi olmuş. Eh eh eh. Bak benim topladıklarımı sen alıyorsun. Bak benim canıma sıkma bak. Zaten. Oğlum hepsi olmuş lan bunların. Neyse yeter bunun için bu kadar. Biraz bunlar alsın. Şimdi ben birisini evim yapacağım.
Şu alalım abi, ekmek lazım çünkü. Tamam abi, şimdi bir tane crafting table yapacağım. Burada inşallah vardır. Abi her oyunda beleşe kaçacaksınız abi. Gerçek hayatta bile beleşe kaçmamız lazım. Yani ben dedim diye şu şimdi beleşe kaçarsınız. Bir tane crafting table yapacağım lazım. Yap. Baba yap. Sen şunu şuraya bir koy, ben şimdi alet edevat yapayım. Aa dur dur dur. Hayır o değil. Hayır ne olur. Ne olur. Hayır pancar asla yap. Evet abi güzel oldu. Bir tane ekmek yapayım böyle. Üç tane yaptım ya. Ben bir tane istedim. Neyse. Ee, şimdi ne abi? Biz ne yapacağız? Şöyle bir gel. Yok yok burası değil. Öyle bir crafting ya. Crafting. Kurabiye yapabiliyoruz. Yapmam. <clears throat> Şu an benim balta yapma durumum var ha. Ha dur. Yapmadık ya. Ben salak. Envanterime bakıyorum. Pardon ama. Şimdi gel. İnek sesi geliyor. Aynen bunu al. Bunu al. Bunu da al. Şimdi <clears throat> ölüyoruz değil mi? Bende çubuk da vardı. Aynen. Şuraya Aa balta yapmayacağım. Kazma yapacağım. Öylesi es baba. Öylesi baba. Sen aydınlatmıyorsun. Ben sana sonra koyarım. Şuraya bir... Burayı ben ev, evime ilan ettim. Buraya giren köylü gitsin abi, ben ne yapayım şimdi ona? Öldüremem ki köylü. Yazık yani. Şuraya gireceğim. Şuraya bir tane şey yapacağım. Burayı sana balkon yapacağım. Alabildim mi? Alamadım. Neyse. Ben böyle güzel bir yer yapmaya çalışacağım burayı. E, dur abi ben bunu öbür bölüme saklayacağım bu balkonu. Sizin de merakı uyandırsın. Aynen.
Tamam. Ben burayı daha yapmayacağım. Bekleyin bir dakika. Bak. Şuraya köylüler girmese var ya. Süper olacak, süper. Ben hatta şu eve öyle odun koyabileceğim. Odun koyacağım. Ki mal mal gelip gitmesinler. Sinir oluyorum. Şu çanı alayım mıydım? Alsam mıydım ya? Alsam mıydım? Şunu çekelim de yapabilmiş miyiz ki? Yok yok öyle olmuyor da. Unuttum ha. Bayağı Minecraft oynamıyorum ben abi. Ki e, Hypixel Minecraft iki çıkaracağı için ona merakla bakacağım. Ama mobile çıkmay çıkabilir mi bilmiyorum. Onunla set falan çekebiliyorsunuz. Abi ben bunu niye merak etmedim? Benim çiftliğim varmış. Ana benim evim mi? Benim ev abi. Sakın evime girmeyin. Sakın. Terbiyesizler ya. Çıkın çıkın, evde bir şey yok. Evet, şöyle bir gidelim. Ee, bir bakacağım böyle. Kaç dakika olmuş abi? yedi dakika. Birazdan bitireceğim. on dakikaya bitiririm. üç dakika abi. Sadece üç dakika. Ben ilk önce ee, köylü benim kendim için bu ev köye girmesin abi. Zaten yosun tutmuş abi. Kaç yıldır bu ev varsa. Depremde falan gidecek abi. Ben şöyle bir gideyim. Bahçeli bir evim var. Köpek besleyebilirim falan. Kedi. Ana eskiden kaplan evcilleştiriyordun. Neyse biz böyle bir bakalım. Güzel. Ki bonus sandığı benim her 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 Minecraft'ta kullandığım bir şeydir. Minecraft aşırı güncellendi. Ee, ve şeydi. Aldım mı ben? Yok. Ne aldım? Şuraya mı geçtim bakacağım. Aynen. Arkadaşlar şimdi ee, iki dakikamız kalmış. on dakikayı bitireceğim. Öbür bölümü merak ediyorsanız verirsiniz yani. Yani izleyebilirsiniz. Ama like atmanız lazım arkadaşlar öbür bölüm gelmesi için. Yani. Ya bu ne lan? Ses gelip ses gelip duruyor.
Koş koş koş. Kandırdım. Ah, ah gel bakayım gel. Arkadaşlar tam da güneş batımı. Güzel bir video bitişi olabilir. Aynen. Şöyle koyun gelmesen benim peşimden ya sen. Gözüm tutmadı. Hangisi bizim evde? Aynen şu. Şu güzel. Güzelimiz evimiz. Şöyle. Bizim miydi lan? Ay bizim bizim bizim. Şunu bir şuraya koyacağım. Gelmeyin köylüler. Ölürseniz ölün benden ne? De ben burada tek kalmak istemiyorum. Bakalım arkadaşlar. Muhteşem. Evet arkadaşlar, bu videomuzu da burada sonuna gelelim. Daha çok video, daha çok